Röportajlarınızda hep altını çizdiğiniz bir nokta var. O da ahlak meselesi. Ahlak kelimesinin hep altını çiziyorsunuz, vurguluyorsunuz ama size göre ahlak ne demektir ve bu ahlakı nasıl gündelik hayatımıza geçirmeliyiz?
Şimdi bakın, bu ahlak hep ahlak dendiği zaman e, dini referanslar akla gelir. Halbuki dinlerden önce ahlak vardır. Antik Yunan'da da vardır ve insan insan olduğundan beri, düşünmeye başladığından beri bilerek ya da bilmeyerek muhakkak bu kavramı dile getirmiştir. Ben hep şöyle derim. Benimle aynı siyasi görüşten, e, benimle aynı dini inançtan, benimle aynı etnik kökenden, kültürel kökenden olduğunu söyleyen ama dürüst olmadığına, ahlaklı olmadığına inandığım bir kişi var. Benimle dostluk kurmak istiyor. Bir de benimle farklı si- siyasi görüşten, benimle aynı dini inançtan değil, hatta Tanrı tanımaz ve farklı bir etnik kökenden ama dürüst ve ahlaklı bir insan. Hiç tereddüt etmem. Hiçbir şeyi benimle aynı olmayan ahlaklı insanı seçerim. Dolayısıyla dünyadaki bütün ahlaklı insanlar ve Türkiye'deki bütün ahlaklı yurttaşlar benim kardeşlerimdirler. Büyük çatımız ahlaklı yurttaş, ahlaklı insan.